Sana kim çıktı?
Ee, söylemem.
İyi o zaman tamam. Ben de söylemeyeceğim.
Ha. <laughs> Ee, farkındaysan sormadım.
Gıcık. E yılbaşında ne yapacaksın? Var mı ailecek bir planlar?
<laughs> Ailecek. Ee, vallahi her zamanki gibi birlikte yemek yeriz. Sonra arkadaşlar gelir. Ondan sonra akrabalar evi doldurur. Yani bildiğin acayip güzel bir gece geçiririz.
Hadi ya. Yani şimdiye kadar hiç mi bir şey yapmadınız birlikte?
<sighs> Ne bileyim beş yaşındayken falan belki bir şey yapmışızdır. Hatırlamıyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Biz?
Hı?
Biz. Babam bir sürü hediye alır bize. Yani aslında onun adeti öyledir. Mesela annemin doğum günü olur, bana da hediye alır. Benim doğum günümde anneme hediye alır. İyi ki doğurdun diye. Yani sürpriz yapmayı seviyor babam. Ama genelde evde yemek yeriz. Yani bazen... Affedersin.
Ay yok, sorun değil. Um, güzelmiş.
Ama bu yılbaşı farklı olacak tabii. Yani birlikte geçireceğimiz ilk yılbaşı. İkimiz.
<laughs> Evet.
O yüzden diyorum hani... Acaba sizin mekanda bir parti mi yapsak? Hem herkesi de çağırırız.
Yok, olmaz.
Ya hemen olmaz değil mi? Hem baksana Barış'a. Biraz değişiklik olur bence onun için de. Yani bu aralar pek iyi görünmüyor. İyi gelebilir. Ne diyorsun?
E sence öyle mi olur?
Hı hı. En azından hep birlikte oluruz.
Tamam. Yani şey... Bakarız ama benim mekanda olmayacak. Yani ben bir yer ayarlarım.
Tamam. Nasıl istersen sevgilim.
Ya kimse anlamamıştır değil mi?
Ya hayır canım.
Uf, bir de Melis yanlarına çağırdı. Yani Kerem'le konuşurken gördüm. Ben sınıfa gideyim falan dedim. Yok dedi illa gel. Yanlarına gitmek zorunda kaldım bir de. Hayır ne Melis'in yüzüne bakabiliyorum ne Barış'ın.
Selamlar. Ne yapıyorsunuz?
Hiç ya öyle konuşuyoruz.
Evet ya konuşuyorduk. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Hı hı. Yılbaşında plan yapmıyorsunuz. Parti yapacağız çünkü.
Ha. Nerede?
Daha belli değil. Yani Kerem'e söyledim, o ayarlayacak.
Ya benim annem izin vermez herhalde.
Ben izin alırım Demet teyzeden.
Yok mesele o değil yani şey biz yılbaşını beraber kutluyoruz da hep.
E yine beraber kutlarsınız. E gündüz yemek yersiniz, akşam da parti.
Benimki de izin vermez. Yani anneme sormam lazım da zaten onu yalnız bırakmak istemiyorum ben.
Ya yapmayın işte. Çok eğleneceğiz.
Bakarız.
Ee, sana bir haberim var. Yılbaşında parti yapıyoruz.
Tamam. Size iyi eğlenceler kardeşim.
Yok, beni anlamadın. Birlikte yapıyoruz.
Kerem, sen nefret edersin yılbaşından, doğum günlerinden.
Hı? Hı hı. Evet, doğru. Hala da nefret ediyorum.
O zaman
Yani ne bileyim ben değişik, yani değişik bir şey yapmış oluruz.
bak, sağ ol. Benim için yaptığını biliyorum. Ama gerek yok. Ben böyleyim. Size de iyi eğlenceler.
He? Ee, efendim?
Kerem merhaba. Begüm ben.
Ee, merhaba.
Ya rahatsız ediyorum farkındayım ama konuşmamız lazım.
Pardon ama...
Ya, affedersiniz ben kim olduğumu söylemeyi unuttum. Ee, Barış'la yemeğe çıkmıştık.
Ha, ha. Begüm.
Ya ben Barış'la da konuşmaya çalıştım ama olmadı. O yüzden hemen bir araya gelmemiz lazım.
Okey. Hala bir şey anlamadım.
Abim bir şey planlıyor.
Yo, orasını anladım. Yani tamam ama hiçbir şey söylemiyorsun. Daha doğrusu bilmiyorsun. Aynı zamanda hala abinin kim olduğunu da bilmiyoruz.
Aksel?
Evet, şimdi anlaşıldı. En iyisi sen başka kapıyı çal canım.
Nasıl ya? Ne demek o?
<sighs> Bak, ben bu numarayı yemem.
Numara falan değil.
Hmm. Peki. O zaman sana neden güveneyim? Ha? Ya abin buraya getirdiyse seni?
Ben kendim geldim tamam mı? Sırf Barış'ın başına bir şey gelmesini engellemek için konuşmaya çalıştım. Barış dinlemeyince seninle konuşmak istedim. Ama bana güvenmiyorsan sen bilirsin.
Evet, haklısın. Güvenmiyorum.
Ne haber? Nasıl gidiyor?
Sağ olun.
Bak şimdi sana ne diyeceğim. Gidiyorsun Kerem'e, tamam mı? Aklına giriyorsun. Bu aralar ne planlıyor, ne düşünüyor, neler yapmayı tasarlıyor hepsini öğreniyorsun. Sonra geliyorsun bir bir bana anlatıyorsun. Tamam?
Tamam.
Güzel. Hadi göreyim seni. Görünmeden git.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.